Sevimli Animasyonlar kanalımın değerli misafirleri. Şimdi satrançta notasyonun nasıl yapıldığını birinci bölümde incelemiştik. İkinci bölümde uygulamasında öncelikle notasyon kağıdını ve işlenmesini inceleyeceğiz. Türkiye Satranç Federasyonu'nun antetli ve otokopili çift nüshalı formunu görüyoruz. Bu formda turnuvanın adı, siyah ve beyaz oyuncuların ya da takımların isimlerinin bulunacağı bölüm, masa numarası ve tur numarası bulunmaktadır. Ve 20'şerli sütunlardan 80 hamlelik bu form bitmesi halinde hakem heyetinden yenisi talep edilebilmektedir. Oyuncular ilk bilgileri doldurduktan sonra maç startını almakla birlikte hamlelerini beyaz tarafta olan ilk kutucuğa, siyah tarafta olan ise ikinci kutucuğa hamleleri yazılır. Her oyuncuda bu evraktan birer tane bulunur ve hem kendi işaretini hem de rakibinin hamlelerini buraya kaydeder. Şimdi doldurmuş bir örnekten bakalım. Doldurmuş örnekte Selçuklu, turnuvanın adı Selçuklu 2021 olsun. Oyuncunun, beyaz oyuncunun adı Mehmet Yılmaz olsun. Siyah oyuncu da Ali Akın olsun temsilen. Örnek bir tarihte koyduk. Masa numarası turnuvalarda çokça masa bulunacağı için 10. masa ve 1. oyuncu eğer takım halindeyse, yoksa direkt bir zaten yazılır. Turdan da 1. tur. Eğer 1. turda bir oturum bitmezse ikinci, üçüncü roundda ayrıca belirtilir. Şimdi burada gördüğümüz hamlelerin neden bu şekilde yazıldığı ile ilgili kısa bir tanıtım yapalım. Bakın şimdi beyazların açılış hamlesi olarak şahın önündeki piyonunu, yani E2 piyonunu bir hamle ileriye aldığımızı düşünelim. Bunu notasyon kağıdında nasıl belirteceğimize geçmeden önce bir hatırlatma yapayım. Büyük taşların Notasyonlarında baş harfleri büyükçe yazılarak belirtir. K, K kale için, at için A, F, şah, V şeklinde belirtilir. Bunu daha önce söylemiştik. Ancak piyonlar için bir baş harf belirtilmez. Sadece bulunduğu karenin harf cinsinden özelliği ifade edilerek piyon olduğu anlaşılması sağlanır. Şimdi bu piyonun bir hareketini nasıl yazdığımıza bakalım. E 3'e gelmiş oldu. Yani herhangi bir taş almadığı için geldiği kareyi değil de sadece gittiği kareyi ifade etmiş olduk. Ama yeni bir hamlede gittiği yerden taş alacak olursa bu defa piyonlara has olmak üzere geldiği kareyi de belirtmek icap ediyor. Bunun da örneğini göreceğiz. Şimdi siyahların hamlesi olarak da biz açılış hareketini at ile yaptığını farz edelim. At normalde G8'den F6'ya gelmiş oldu. Ama bunu belirtirken sadece büyük A büyük A F6 dememiz yeterlidir. Geldiği kareyi belirtmeye gerek yok. Taş alma örneğine gelecek olursak bir de onu hareketini izleyelim. Beyaz piyonun taş alması halinde hamlesini izleyelim. Çapraz diagonalden hamlesini gerçekleştirdiğinde beyaz piyon önce bulunduğu kare E ifadesi kullanılır. Sonra taş alma işareti olan çarpıdan sonra gittiği karenin yani F4 karesinin adresi belirtilir. Bunu da ikinci hamle kutucuğunda şu şekilde E, X, X alma işaretiydi. Taş alma işareti. Bunu daha önce görmüştük. F4'e gelmek suretiyle hamlesini tamamlamış oldu. Şimdi bir de şah çekmeye örnek görelim. Örneğin buradan siyah vezirin yine bir hamle çapraz diagonalden geldiğini varsayalım. Bu durumda rakibin şahına direkt tehditle şah çekmiş olacaktır. Bu ifadeyi nasıl belirttiğimizi örnekte görmeye çalışalım. Vezir V E7'ye geldi. D8'den E7'ye gelerek şah çekti. Burada da vezir E7'ye geldi ve artı işaretiyle şah çekmiş oldu ifadesini kullanmış oluyoruz. Şimdi de bir rok örneği görelim. Beyazlar sağ taraftan şah kanadından rok yapacağı zaman önce şahı tutarak rok ifadesini kullanır. Şahı tutar ve iki hamle sağ tarafına hareket eder. Kale ise üzerinden atlayarak yerini bulur. Bu hamleyi göstergede çift sıfır ile değerlendiririz. Eğer vezir kanadından bir rok yapmış olsaydı o zaman buraya biz 3-0 yazacak idik. Oyunun herhangi bir aşamada sona yaklaşması ya da sonlanması halinde ise önündeki hamle yazılmak suretiyle mat olduğunu ifade eden kare işaretini internet dilindeki hashtag olarak bilinen işareti koyarak mat iddiamızı hakem heyetine ifade ederiz. Her iki tarafın mat halini kabul etmesi yeterli değildir. Hakem heyetinin bu matı görüp onaylaması gerekmektedir arkadaşlar. Maç sonunda iki nüshadan oluşan evrakın her ikisi de üstten imzalanarak hakem heyeti, rakip ve oyuncu tarafından imzalanır ve bir nüshası delil olarak hakem heyetinde kalırken diğer nüshası da oyuncuya ya da takıma teslim edilir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.